Köpek balığı oluyorsun, insanları yiyorsun amına. Bakacağım. Sadece öylesine bakacağım. Sonra bizim ekiple toplanıp oyuna geçecek. Co-op mu bilmiyorum. Değil galiba. Elraenn. Aga be. Vallahi sistemin kaldırsa tam oynanacak oyun bu arada Medieval.
Meanwhile, aboard the Cajun Queen, Pierre LeBlanc, known by his fellow anglers as Scaly Pete.
Daddy hunted sharks. I hunt sharks.
Babam köpek balığı avlıyordu. Ben köpek balığı avlıyorum.
There was somebody better at this, you'd be following them.
Kanımızda var. Anladım abi. Dur bir geçiyorum ya. Siktir et hikayesini.
This is an adult bull shark.
Bu yetişkin bir boğa köpek balığı.
Fast, fierce, and armed quite literally to the teeth, she has little to fear here in the Gulf.
Hızlı, acımasız ve tepeden tırnağa silahlı. Körfez'de onu korkutabilecek çok fazla bir şey yok. Uhu. Mevcut görünüm ayarlı korunsun mu? Evet.
The muscular marvel confidently moves through its watery world.
Isırmak için mouse 1. Tüketmek için ısır tuşuna... Tamam. Strike böyle. Orfos.
The predator's 350 fearsome teeth are put on full display.
Onu. Hedefleri geri itmek ve sersemletmek için sağ tuş. Oo. Şey yapıyor bak. Ay. Aman ha. Ay. Tamam. İnsan öldürelim insan. Bu sağ tıktır herhalde.
Exhibiting behavior more common to a thresher shark, this bull makes creative use of her powerful tail.
Oy!
A shark fin is a sinister reminder to humans that the ocean remains a wild and untamed domain. The bull performs an acrobatic feat worthy of an orca, cruelly imprisoned and put on display in a marine park stunt show.
Suyun üzerinde düşmanlara ulaşmak için yüzgeç dışarıda yüzme pozisyonunu değil. Yüzgeç dışarıda yüzme pozisyonunu zıplamak için.
C dalıyor.
The big fish plunges to the ocean below.
Hedefine doğru hücum ederek Shift bir hız desteği alabilirsin.
The bull's speed is astounding for a large marine predator.
Hücum basılı. Bakalım. Bu zaten şey. Yardırıyor Shift. Tamam. Bir daha yapacağız sanırım. Hücum yaptırttı. Başka ne var? Yüzeye doğru hücum ederek suyu yarabilirsin. Tamam, buradan çıkamıyoruz. Yüzeye doğru hücum ederek suyu yarabilirsin. Bakalım.
A breaching shark is a rare and calorie-intensive spectacle.
Yardık. Yardık. Bir daha. Yardık. Çok güzel oyunmuş ya o. Kırbaç vuruşu yapmak için bir nesnenin üzerine gelip mouse bir tuşuna basılı tutarken ikiye basın. Bir nesnenin üzerine dal baba. Kırbaç vuruşu. Bir nesnenin üzerine gelip. Bunlar nesne değil herhalde. Aha. Aha. Amına kodum. Bizim doğamızı katleden sizsiniz lan. Woohoo! Senin canını alacağım. Öldü mü lan o? Bayağı vahşet ha. Gel gel gel. Gel bakalım. Daha küçük bir ava yöneliyorum.
Something's wrong.
Uy.
Is that a shark? Oh, fudge. I don't know what to do.
I don't know what to do.
Kırbaç vuruşu. Şuna da bir tane yapalım. Nesnenin üzerine gelip. Ay oğlum, kıyıdaki insanları da dalabiliyorum. Bekle ben bir tane insan öldüreyim. Aa! Gerçekte altına sıçarsın şöyle. <laughs> Nasıl bağırıyor? Altına mı sıçtın ha? Abi rol yapsana ne amına koyayım? Köpek balığı rolü mü yapacağım? Burası Allah kurtardı. Şimdi koydaki dehşet yüzücüleri öldür diyor. Tamam ben de. Hepsini öldüreceğim.
While it is well known that sharks feed on mollusks, fish, and seals, less discussed is their propensity to feed on fear.
Köpek balıklarının yumuşakçalar, balıklar ve foklarla beslendiğini herkes bilse de korkudan beslenme eğilimleri pek tartışılmaz.
A tail can be quite useful.
Dalıyorum. Uy. Uuu.
Sharks have terrorized mariners for centuries.
Shark attacks on boats appear to be motivated more by a desire to destroy the boat than an anarcho-primitivist rejection of technology.
Tamam. Köpek balığı teknelere saldırmasını okuyamadım ne dediğini, dinlemedim de. Bir tekne gibi bir şey geliyor. Helikopter mi bu? Peki ben karaya çıksam?
The shark should really get some water in her gills. It must be emphasized that this sort of targeted violence is quite unusual for a shark.
That shark needs a good whack on their nose. Go get him, Chad.
Hallediyorum. Hallediyorum. Aa, tekne savaşı. Hava hücumunu kullanarak tekne güverteleri gibi daha yüksek yerlere ulaşabilirsin. Sudan yüzeye çıkarak hücum et ve insanları sakla. Anı yaptık bile. Silahlı insanlar lazer nişangahlarla izini sürecek. Sana nişan aldıklarında hedeflerinden çıkmak ve vurulmayı önlemek için onlar hedefe kilitlenmeden önce kaçmayı kullan. Tamam.
How you doing there, shark?
Amına koydum senin bu arada. Gel. Gel. Allah. Ölüyoruz galiba. Gel. Gel. Gel lan. Gel. Gel.
You got Chad. Kenny, knock him down, partner.
Oh. Tipe bak. Hop. Anasını. Dalgıç var.
Maybe she putting up a fight for sure.
Bir tane daha geldi. Iskaladım bebeğim. Hop. Selamun aleyküm, benim adım Osman Aga. Yoruldum galiba. Ben kaçıyorum. Ah yedik. R ne? Oy. Tamam. Bekle. Bekle. Şimdi. Woohoo. Ölüyor muyum? Ha, bendesin bebeğim. Oğlum ben kendi türümü niye bu kadar öldürüyorum?
Düşeceksin. O suya gireceksin. Hadi. O suya gireceksin.
Watch you.
Heh, sıçtın şimdi.
Dude, you got this, mon ami.
Skaladım.
She's sure making a lot of splashes.
Av çeklerini yani bu sonuncusu. Şöyle daha agresif oynayacağım bunlara. Oh my god, oh my god, ha? Ulan sen çorba içeceğim diye benim dedemin parçalarını sökmedin mi?
Playing no more. Catch me this shark myself. Oh, look at them teeth.
Aha, boss geldi.
Oh, she gonna make quite a mantelpiece. Got us some dinner coming, boys. Let's get her up on deck, huh?
On board the Cajun Queen, Scaly Pete looks over the catch of the day.
Babamın zıpkını.
Yeah, this my daddy's iron, all right.
Ama bu aradığım köpek balığı değil. Oğlum.
But this ain't the shark.
Bu adam biz miyiz acaba?
Not the one I was looking for.
How do you know?
How I know? Not big enough.
Eyvallah Saynoren.
This look like a mega to you? Oh, well, looky here.
Vay şerefsiz.
She's on for me. Hello! <laughs> How your mama and them?
Annenler nasıl diyor ya?
Whoa! But why'd you do that?
So I can identify next time I see her. When I spear her.
<laughs> Yavşak.
The tiny pup responds with an instinct for survival.
You maybe want to turn off the camera.
Enteresan oyunmuş ha, öyle yalandan aldık ama. Dayı kendine kol yaptırmış. Yavru biziz. Evet, yüksek ihtimal yavruyu oynayacağız.
Maneater. İlk yemeğim. Oh.
A famous big game hunter once posited that after an animal had tasted human flesh, it forsakes its natural prey in a deadly single-minded search for the most dangerous game.
Tipe bak. <laughs> Harbi kol GG. Beşik'ten mağaraya. Favtik nehir kolu su altı mağarasını ziyaret et. Yani neresi oluyor o? Şurası. Yani terse gideceğiz. Ve yavru bir köpek balığız. Gidemiyoruz bile. Yüzemiyorum bile lan. Aa. What? Oğlum yeteneği yok hayvanın. Yüzme kabiliyeti yok. Arkadaşlar. Öncelikle bunu kıracağım.
Remember, when planning a cemetery, try to avoid high-risk coastal areas.
Götümde patladı ama olsun. Hayatta dokunmam ona. Anladım. Etrafta tuzaklar da var. Her şeyi atlamamalıyız. Bakayım map'e. Tamam, sağdan devam edeceğiz. Küçük kaplumbağa. Bak manevrası yok hayvanın. Ya da yoruluyor. Anlamadım. Ya da benim mouse'umun şarjı bitmiş ya. Tamam. <laughs> Tamam, şimdi gitmemiz gereken yer nehir. Gidelim böyle. Yakaladığımızda yiyelim. Ya derdim bunu oynamak değildi ama bakıyorum şöyle bir sardı. Aha, burada bir şey var. Ben buna da... Vahşi yaşam saldırgan olabilir. Saldırılarından kaçınmak için kaç. Vahşi yaşamın parladığını görüyorsan bu savunmasız olduğu anlamına gelir. Onları sersemletmek ve savunmasız haldeyken onlara saldır. Bir boklar olacak ama boyutun kavgacı vahşi yaşamla aynıysa veya onlardan daha büyükse onlar savunmasızken kontrol sağlamak için onlara tutunabilirsin.
Ağzında bir nesne varken tuşuna basılı tut ve tutunmak için kıpırda. Siktir lan, adam mısın amına koyayım? Gel. Adam mısın? Bunu hep RP'li oynuyorlar. 50 yaş üstü amcaları taklit ediyorlar. Nasıl lan? Bak kedi balığı. Ben bunu mıhlarım ama yapmayacağım. Haritaya bakayım neredeyim? Beşikten mağaraya su altı mağarası. Kedi balığı yedikten sonra su altı mağarası yedip gelişmeye ne dersin? Kedi balığı yedikten sonra. Hay hay hay. Yedim. Ne oldu? İnsan insan lazım bana. Ben buradan giderim amına koyayım. Tamam, demek ki boğuluyormuşuz. Arkadaşlar. Oh. Ne yapacağım ya? Ya mağarayı ziyaret edeceğim de nerede bu mağara ya? Bir can doldurayım da. Şurada bir şey var. Yaratık var, yaratık var. Siktir lan. Ledler. Oğlum o ledlerle bir şey yapamadım ki. Ünlem var diyorsunuz da. Gideyim bir daha bak. Terste kaldı o şimdi. Şurada kaldı. Bekle. Gidelim bir. Çizgili turna balığı. Siktir git vallahi yakalarsam yakarım ağzına. Benim anamı kestiler lan, anamı. 3 defa önünden geçtin. Oğlum nerede geçtim ya?
Psikopata bak. Tamam bu ünlem. Doğru, ünleme gelmek için atladım ben. Bakalım. 120 metre diyor. Sanki ters gidiyor gibiyim ama. Yok bak gene aynı mevzuda kaldım, anladın mı? Suyun dışı mıdır? Mağara girişi ara. Mağara girişi ara. Burası bir mağara. Mağaraya gitmemiz gerek. Şu neydi? Aa. Patlatayım mı?
I have one of those new pop-up tub stoppers at home.
Tamam. Ben bunun zararlı olduğunu düşünmüştüm.
Let me tell you, those things are just a magnet for hair and debris.
Çok küçüğüz ya. Takip et abi, kırmızı boruyu takip et. Kırmızı boru. Kırmızı boru. O bizim yanan ledli şey diyorsanız eğer o nerede? Nerede o? Şu. Dur bakayım, bir şeye bakacağım. Tamam.
The peace of the grotto enables the shark to approach the world with greater confidence and effectiveness.
Vay amına koyayım. Oy oğlum, özellikler falan var. Oyun bayağı kapsamlı lan. Evrim geçiriyoruz. Allah Allah. Ne enteresan oyunmuş kardeşim ya. Bu ne? Yeni gelişmiş sonar evriminde donan. Gelişmiş sonradan donan. Ne yapacağım acaba? Acaba burada böyle bir değişik bir şeye takılıp... Sağlam oyunmuş ya. Oynanır oğlum bu. Yani bilmiyorum yayında sarar mı millete ama off stream'e çekilecek bu oyun. Şimdi I'da neler varmış? Burada günlüğümüz var. Beşik'ten mağaraya mesela bu görevlerimiz anladığım kadarıyla. Kedi balığını yedikten sonra su altı bilmem ne bilmem ne. Diyor ki Favtik Nehir kolu nüfus kontrolünü tamamla. Mesela. Kötü şöhret diye bir şeyimiz var. Bunlar neymiş? Kötü şöhret puanı. Kötü şöhret puanını arttırmak için ödül avcısı öldür. Tamam. Evrimlerimiz var. Yavruyuz. Burada evrimle ilgili bir şey yapabiliyor muyuz? Sarar mı bilmiyorum. Bunlar geliştirmesi. Gövde. Ne diyor? Besinler vahşi yaşamı insanlığı yiyerek, tekneleri yok ederek ve görevleri tamamlayarak kazanılan kaynaklardır. Besin. Besinler seviyeni arttırır ve evrimini yükseltir. Tamam. Ay oğlum. Ya ne oldu amına koyayım ya? Organ.
Gelişmiş sonar. Gelişmiş sonar 3 organa koyabiliyoruz zaten. Tipimiz değişti mi?
Exhibiting behavior more common to whales and dolphins, this shark is able to use biosonar to locate potential prey.
Tamam. Nasıl anlayacağız? Bir yön ver amına koyayım. Ben mi atlıyorum bir şeyleri? Anlattı. Sonar dedi. <clears throat> Oyunu biraz bakmak lazım. Ben dümdüz öyle girdim.